İsmim Fadime Yıldırım Karoğlu. Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanıyım. Başkanlığı geçtiğimiz yıl devraldım. Bir yıllık Kadın Meclisi Başkanıyım. Daha öncesinde Kent Konseyi'nde Kadın Meclisi'nin Yürütme Kurulu'nda kaç dönem diyeyim, üç dönem falan görev yaptım. Bu bir ekip işi ve gönüllülük işi olduğunu çok iyi biliyorum. Kadın Meclisi ilk meclislerden biri Kent Konseyi'nin. Bu nedenle de birçok projelerde yer almış oldum. Ben de katıldım. Kadına yönelik şiddetten tutun da işte festivaller olsun veya toplumsal duyarlılıkta gönüllü zabıtalıklar olsun, bütün projeler, kültür sanatla ilgili ağırlıklı projelerin içinde yer almıştım zaten. Şunu gözledim ben, kadınlarımızın daha çok eğitime ihtiyacı olduğunu düşünerek okumayı daha çok önemsedim ve okuryazar buluşmaları yaptık. Kadınların daha çok kendilerini ifade edebilecekleri bir atmosfer oluşsun istedim. Nitekim de çok güzel başladık. Henüz daha yeniyiz tabii ki. Bir yıl oldu. Okuryazar buluşmalarının ardından işte kadınlar biliyorsunuz eğiten, çocuklarını eğiten, ayrıca topluma eğiten insanlar ve toplumun yarısını temsil ediyorlar. <laughs> Geri kalan yarısını da zaten kadınlar doğuruyor biliyorsunuz. O nedenle de okumak, eğitimli olmak ve çocuğunu eğitmek kadınlar açısından çok önemli. O nedenle üstünde durduk bu konunun. Bunun dışında tabii ki kendisini kıyıda köşede kalmış, ifade edemeyen kadınların sesi olmak istedik. Bu sesi de tabii ki gür şekilde duyurmak için kadın meclislerine ihtiyaç var. Bizim burada kadın meclisi üyelerimize ihtiyaç var. Bunda çünkü bir siyasi ya da maddi bir beklenti olmadığı için, gönüllülük esasına dayandığı için de çok demokratik bir meclis, kadın meclisi ve diğer hakeza gençlik ve engelli meclisi. Böyle bir çıkar gözetilmediği için de daha verimli çalışmalar ortaya çıkıyor. Kent Konseyi'nin zaten misyonu belli. Siyasi ve hiçbir bağlantısı olmayan, maddi hiçbir çıkarı olmayan insanlar bizimle birlikteler. Kent konseyleri kentin sorunlarıyla ilgili çalışıyor. Biz de kadın bağlamında çalışıyoruz. Kadınlarımızın sorunlarını, dillendiremediklerini gelip meclisimizde, bu demokratik mecliste dillendirmelerini istiyoruz. Daha çok katılımcı olsunlar istiyoruz ki kentimizdeki kadınlar daha güvende yaşayabilsinler, daha kendilerini ön plana çıkarabilsinler diye, o güçlerini gösterebilsinler diye. Çünkü hiç de küçümsenecek bir yanı yok. Biliyorsunuz kadınlarımız istedi mi gerçekten yapamayacakları hiçbir şey yok. Kadın meclisine her yaştan kadın gelip üye olabiliyor. Bunda yani din, dil, ırk ya da etnik köken aranmıyor. Herkes gelip kayıt olabilir, üyelik alabiliyoruz. Üye kadınlarımızın o bağlamda hiçbir yükümlülüğü, sorumluluğu yok. Sadece bizde Kendi seslerini duyurmuş olacaklar. Kadın Meclisi birçok projeler yaptı, yapacak projelerimiz var. Kendini daha iyi ifade edebilme özgürlüğü istiyorlar. Bu da güzel bir meclis, bir iyi bir alan diye düşünüyorum ben. O konuda zaten bir alt üst ilişkisi de yok. Meclis başkanı olmam benim onlara bir yaptırım getirmem anlamına gelmiyor. Herkes bir söz sahibi olabilir Kadın Meclisi'nde. Sorunlarını dillendirip projeleri varsa çözüm odaklı projelerini bize sunabilir. Biz de hakeza Kent Konseyi Genel Sekreterliğine sunup hayata geçirebiliyoruz. Bu bağlamda hiçbir sorun olmayacaktır. Kadınlarımızı üye olsunlar istiyoruz. İşte çekmek için de projeler, mini çalıştaylar planlıyoruz. Diyelim ki her kesimden, kadın dernekleri, S T K'lardan kadınların katılımıyla, muhtarlıkların katılımıyla oluşacak birer mini, mini çalıştaylar düzenlemeyi düşünüyoruz. Bundan çıkacak sonuçlarda da çözüm odaklı projeler yapacağız tabii ki. Bu kadının toplumsal bağlamda her yerde görünür olmasını sağlayacaktır. Bir yerlerde olmalarını sağlayacaktır. Bunun için yani kadın meclislerini önemsiyoruz çok fazla.